استغفر الله Gültekin hanımefendi ve ailesi adına yapmış olduğumuz şadırvanın açılışını gerçekleştireceğiz. Öncesinde Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıttık. Kardeşlerimizle birlikte Necla Gültekin hanımefendi ve ailesi adına dua edeceğiz. Amin. Amin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Amin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. اللهم يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. امين. وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. امين. واهدني واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم. امين. ببركه القران العظيم. امين. وبحرمه من ارسلته رحمه للعالمين. امين. آمين. İlahi ya Rabbi. Amin. Bu kardeşlerimizi binlerce kilometre uzaktan unutmayan Amin. Necla Gültekin hanımefendi ve ailesinin Amin. geçmişlerine rahmet eyle Allah'ım. Amin. Ya Rabbi günahları var ise bağışla Allah'ım. Amin. Allah'ım Necla Gültekin hanımefendi Amin. ve ailesinin Amin mutluluklar nasip eyle. Amin. Ya Rabbi yuvasına huzur nasip eyle. Amin. Allah'ım ne sıkıntısı varsa gider. Amin. Ya Rabbi vücutlarına sağlık ver. Amin. Allah'ım evlerinden fitne fesat her türlü kötülükleri uzak uzaklaştır Allah'ım. Amin. Ya Rabbi Necra Gültekin hanımefendi ve ailesinin kazançlarına bereket ver. Amin. Allah'ım onlar buradaki kardeşlerini unutmadılar. Ahim. Temiz su içebilmeleri için, cami cemaatinin temiz suyla abdest alabilmeleri için Ahim. bu hayratı yaptırdılar. Efendim Necra Gürtekin hayratı. Allah'ım Fatma Pembe Azak, Ali Osman Azak, Rukiye Tan, Mehmet Tan, Ekrem, Saadettin, Ayfer, Hüseyin, Gülay, Gürkan, Tülay, Burak, Zeynep, Duru, Ömer, Yasin, Asude. Ve Necda Gültekin hanımefendinin tüm geçmişten rahmetiyle Allah'ım Allah sen onların ömürlerini bereket Onlar bu kardeşlerini unutmadı. Allah'ım ahirette sen de onları unutma Allah'ım. Amin. Allah ahirette sen de onları serinlet Allah'ım. Amin. Amin amin bi hürmet seyyidil mursalin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Amin. Hafız kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyacak. Kur'an-ı Kerim'den sonra açılışa geçeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi <Sessizlik> alladî ansela alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu 'iwaca. Kayyeman liunziru ba'sen şedîdam illadun huve yebşirul mu'minin ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا صدق الله العظيم تقبل الله يا الله بسم الله الرحمن في خير الله الله Suyun temizliğini görüyorsunuz, tertemiz, çok güzel bir su çıktı. Allah razı olsun. Bu sudan abdestler alınacak, sular içilecek. Çocuklar buradan ihtiyaçlarına gidirecek, aileler, mahalledeki aileler ihtiyaçlarına gidecek. Yanında hemen yanı başında çok büyük bir cami inşası tamamlanıyor. Buradan sürekli abdestler alınacak. Necla abla Allah razı olsun, Allah hayrını kabul etsin. İkinci şadravanınızı da Bangladeş'te açmış olduk. Allah sizlerden razı olsun. Ömrünüze ömür katsın. Vücutlarınıza sağlık versin. Ailenize huzur versin. Allah razı olsun. Kardeşlerimizin sevinçlerini sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda abdestler alınıyor. Kardeşlerim böyle çeksin. Bakın sular akıyor. Abdestler alınıyor. canlı bayrağımızın gölgesinde e, yerini seçmeli açmış olduk. Teşekkür ederiz. Ben Necza Gölü'deki şadranımızı açtık. Abla, sizin mahallenize böyle bir şadran yaptık. Duygularınız nelerdir? Abla direktene ekranı kuracağız. Mojid bari iş vardır. Kameronla kır. Allah olsun. Ettu bekte kurevalan. Kameronu da. Ağa kameranı kurtar. Allahü Vüle. Ağa kameranı kurtar. Allah olsun. Çok iyi oldu. Daha önceden zorluklar vardı. Şu anına göre çok daha rahat ulaşabileceğinizi ifade ediyorum. Evet, teşekkür ederiz.

Da, da, abi, daha canım. önce burada e, su gücü olmadığı için böyle e, kovalarla suyla şadırban şey e, abdest alıyordu vesaire. Artık böyle elektrikli bir şey olduğu için bir rahatlıkla abdest alabilecekler. Tam da şu anda öğle ezanı yani vakti. Evet. E, abdest alıyorlar. E, Öğleden sonra kılınacak inşallah. Biz sormaya devam edelim. Evet sen. De. Sen gel hocam böyle hocam. আপনার কেমন লাগতেছে এখানে অনুভূতি কি আপনারা আগে কিভাবে ওজো করতেন এখানে কষ্ট হইতে কিভাবে e, ee, onu da aynı şekilde böyle kova ile su getirip böyle abdest alması gerekiyordu daha önce. <laughs> Necla e, ablaya ve geçmişlerine her namazda dua edin oldu mu? Zara asese Necla Gültekin ve Polivar Zara Şavarcı'nın dua görmeni. Her namazda dua edin onlara. Namazı para başlasına dua görmeni. Evet abi sen ne dersin?

Daha önce böyle bir su kuyusu vardı böyle tulum balık. Onda böyle sıra kuyruk oluşuyordu. Camiye namaz Şimdi 20 tane size evet. çeşme yaptık. Rahat rahat abdestinizi alın. Ve gene yakın bir işte kalası bir yüzün akşamı da olacak. Bugün de şöyle namazdan sonra da Necla ablanın tüm geçmişlerine dua edin inşallah. Asgari namaz buraya, namaz buraya. Zarar açmamalarını dua